Hocam gözaltı morlukları için tedavi yok. Peki ucundan birazcık da olsa kurtarabileceğimiz şeyler de mi yok?
Maalesef. Var. Cerrahi olarak hastanın kendi yağının inceltilip dolgu amaçlı değil de, tabii uygunsa dolgu da ekstra yapılabilir göz altlarındaki çukurluklara. Ama mezoterapi amaçlı deriye, o koyu renkli derilere uygulandığı işlemler, mezoterapiler ya da hastanın kendi yağı değil de bu leke tedavisine yönelik pigment üreten hücreleri baskılayan bazı mezoterapi ürünlerinin enjeksiyonuyla buradaki derilere bunların uygulanmasıyla biraz açılma ya da çok açılma olabilir. Hasta bunlardan fayda görebilir bir, ama garantisi yok yani. Deneyip görmek lazım. Onun dışında da gene cerrahi olarak, yani bizde olmayan ama göz altına böyle fiber kablo sokularak lazer uygulanan işlemler var. Tabii böyle fiber kablo böyle misina gibi bir şeydir. Hani fiber optik kablo. Bizim modemler var ya, fiber modemler.
Aynen.
Onların kablosu var sarı. O sarı şeyin içinde aslında böyle bir cam gibi, ince misina gibi bir şeffaf bir kablo var. Bakır kablo gibi metal bir şey değil de cam gibi ama incecik. İşte o incecik kablo lazer enerjili işlemlerde kullanılan kablo. Onun uygulanmasıyla deri altına gene buralarda sıkılaşma, işte torbaların küçülmesi, yine pigmentin azalması şeklinde deri altından oraya lazer enerjisi vererek tedavi yapılıyor bazı uygun hastalarda. Onun dışında gene başka iğneyle enjekte edildiği cihaz gene tedavileri var. Bende yok hani onlar. Onlarla ilgili çok o yüzden ayrıntıya da vakıf değilim. Ama çeşit çeşit girişimsel tedaviler var. Bunlar denenebilir hastada. Bir de girişimsel olmayan dışarıdan sürülerek uygulanan daha yüzeyel krem tedavileri iyi gelebilir. O kremlerin de gene çalışma mekanizması aynı genellikle. Yani depigmente edici, vücudun orada pigment üreten, deriyi koyulaştıran hücrelerini baskılayıcı çeşitli kremler var. Onlar girişimsel olmayan tedaviler olarak uygulanabilir. Dolayısıyla hani birçok aslında yöntem var ama garantili benim hani şunu yapıyoruz tamamen kayboluyor, düzeliyor diyebileceğim kesinlikle bir yöntem yok. Ben bilmiyorum öyle bir tedavi. O yüzden o şikayetten muzdarip olan hastalar mutsuzluklarının derecesi ölçüsünde bu tedavileri denemeliler. Önerim bu olur yani.
Peki hocam.